Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat, Murat ve Bilgi Dünyası kanalına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça ilginç ve sıra dışı bir konu hakkında konuşacağız. Peki nedir bu konu? Arkadaşlar biliyorsunuz güneş bizim hem ısı ve hem de ışık kaynağımız. Özellikle günümüzde herkes güneş enerjisinden birçok firma faydalanmaya çalışıyor. Güneş santralleri falan kuruyor. Peki diyeceksiniz ki bu konunun neresi ilginç? Amerikalı X adlı bir firma bu güneş enerjisi konusuna kafayı taktı ve güneşten gelen ışıkları emmesi, ışınları emmesi için dünya atmosferine uydu fırlatmanın planı içinde. Peki bu ışınları ne yapacak? Tabii ki bu ışınları, yani güneş ışığını dünyaya satmanın peşinde. Yanlış duymadınız. Güneşten gelen bedava ışığı depolayacak ve istediği ülkeye satıp istediği ülkeye satmamanın peşine düşmüş bir çılgın milyarder. Tabii ki bu gelişmeler dünya kamuoyunda her ne kadar bizim kamuoyumuzda duyulmamış olsa da dünya kamuoyunda bayağı duyuldu ve başta çevre örgütleri olmak üzere dünyanın birçok önde gelen aktivisti bu konuya karşı çıktı. Çıkmalarının sebebi de şu: güneş herkesindir ve siz bu güneş ışığını birine pazarlayamazsınız. Ama X firmasının bu düşüncenin tam aksine diyor ki biz güneş enerjisini depolayabilecek ve istediğimiz kadar depolayabilecek bir alet yaparsak başta petrol olmak üzere birçok yenilenemez kaynaktan elde ettiğimiz, doğaya zarar veren kaynaklardan elde ettiğimiz enerjilerin yerini güneş enerjisi alabilir. Tabi buradan bakılınca çok mantıklı gözükse de işin bir de şu tarafı var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bilim insanları özellikle 21. yüzyıl, özellikle milenyum çağıyla beraber bir sürü uzay araştırmaları yapıyor. Farklı farklı gezegenlerde hayat aramaya başladılar ve Bulunduğuna dair de bir sürü haber duydunuz. İşte işin bir de astronomi tarafı var. Diyeceksiniz ki bunun neresi astronomiyle alakalı? Astronomlar da şöyle bir argümanla geldiler. Siz bu kadar büyüklükte güneş enerjisini depolayacak ve bu kadar çok güneşin etrafında konumlandırırsanız başta yıldızlar olmak üzere evrende bize yansıyan bütün ışıkları sonsuza, ışık kaynaklarını sonsuza kadar söndürebilirsiniz ve bunun sönmesinin ardından da dünya hiç bitmeyecek bir soğuk iklimin, yani hiç bitmeyecek bir buz devri ikliminin içine girebilir. Onun dışında dünyada fotosentez olmadığı için, yani ışık, güneşten gelen ışığı bitkiler alamadığı için bitkilerin erken ölümüne sebep olabilirsiniz. Ve bu da göz göre göre dünyadaki hem insanı hem de ekoloji dengesini tehlikeye atabilir diyor. Tabii ki astronomların ve çevre astronomlardan ve çevre örgütlerinden gelen bunca itirazın üstüne Amerika kamuoyunun baskılarına ve dünya kamuoyunun baskılarına <laughs> dayanamadı. O yüzden bu güneş ışığını satma projesi bir süre daha rafa kaldırılmış durumda ama X şirketi şöyle bir açıklama yaptı. Biz bu projeyi yapacağız ama projeyi yaparken sizin söylediklerinizi de dikkate alacağız ve sizin söylediğiniz hiçbir felaket senaryosu gerçekleşmeyecek dedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten güneş ışığı satılırsa bu güneş ışığını almak için hangi ülkeler ya da hangi insanlar kaç para öder ya da iş paraya ya da ticarete dökülür mü? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize iyi bakın.